Merhaba arkadaşlar, telafi eğitimi ile ilgili yeni bilgiler var. Biz de sizlere bu bilgileri birazdan ayrıntılı şekilde aktaracağız. Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Hadi şimdi gelin videomuza geçelim. Telafi eğitimi ne zaman yapılacak? Biliyorsunuz ki Milli Eğitim Bakanı Selçuk telafi eğitimini duyurmuştu ve Ömer İnan'dan da telafi programımızın yaz dönemi kapsamında isteyen öğretmen ve öğrencilerimize ikamet veya tatil adreslerinde sanatsal, sportif ve kültürel etkinlikler için imkanlar oluşturuyoruz. Öğretmenlerimiz bu programla öngörülen ders saati üzerinden görev alabilecekler dedi. Yani telafi eğitimine isteyen öğrenciler girecek ve telafi eğitimi ile alakalı da resmi sosyal medya hesabı üzerinden yapılan açıklamada Bakan Selçuk telafi uygulamasına hazır olduklarını ve büyük kapsamlı bir telafi süreciyle olumsuz etkileri ortadan kaldıracaklarını belirtti. Yapılan açıklamalara göre eğitimde telafi başlıyor etiketiyle paylaşım yapan Selçuk, Haziran ayı itibariyle başlayacağımız çalışmalar 2021-2022 eğitim yılını da kapsayacak ifadelerini kullandı. Ve Ömer İnan'dan telafi programımız yaz dönemini kapsayacak dedi ve isteyen öğrenciler her istediği okula ikamet ettikleri yerden gidebilirler dedi ve bununla alakalı da isteyen öğrencilerin gidebileceklerini de aynı şekilde altını çizdi. Okulların 2 Temmuz'a kadar açık olacağını hatırlatan Bakan Selçuk, yazın dileyen veliler çocuklarını matematik kampı, kursu ya da yaz okulları ya da televizyondaki destek çalışmaları ve EBA internetteki aktivitelerinin desteklenmesi konusunda yüzlerce etkinlik görecekler ifadesini kullandı. Yani yazın okullarla alakalı gerçekten çok çalışma yapılacak Milli Eğitim Bakanlığı'nda. Biz bunu görüyoruz. Zaten yapılan açıklamalar da bunu gösteriyor. Telafi eğitimiyle alakalı son açıklamalar bu şekilde. Videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Görüşmek üzere.